Selamünaleyküm değerli dostlar. Yazın gelmesiyle birlikte yazın ne ekebiliriz diye düşünen arkadaşlar için şöyle üç tane seçenek koydum buraya. Bir tanesi şeker sorgumu, bir tanesi sılajlık mısır, bir tanesi tefgras. Anlatıma nereden başlayayım? Tefgras'tan başlayayım. Arkadaşlar biliyorsunuz yıllardır satıyoruz. Ryegrass satıyoruz. Ryegrass kış bitkisi, bir buğdaygil. Ne zaman ekimini yapıyoruz? Birincisini sonbahar ekimi, ikincisini ilkbahar ekimi. Sonbahar ekimi yaparsak üç, dört, beş biçime kadar yapabiliyoruz. İlkbahar ekimi yaparsak bir, iki, maksimum üç biçim yapabiliyoruz. Çünkü ryegrass sıcağı gördüğü zaman buğdaygil olduğu için, aynen buğday refleksi gösterdiği için daneye dönüş yapıyor. Peki ondan sonra ne başlıyor? Tefgras başlıyor. Tefgras da sıcak iklim bitkisi. Yani sıcağı çok seviyor. Şimdi Ekim ayında ryegrass'ı ektiniz. Mayıs ayının on beşine kadar, yirmisine kadar, sıcaklar otuz dereceye gelinceye kadar ryegrass'la hayvanlarınızı otlattınız, biçtiniz, hayvanların önüne döktünüz, yedirdiniz. Çok güzel. E otumuz bitti, ne olacak şimdi? İşte bu zaman tefgras devreye giriyor. Tefgras'ın ekimi çok kolay. Bazıları diyor ki ya biz bunu ekemiyoruz. Dönüme yani bin metrekareye bir kilo tohumu biz nasıl atacağız diyorlar. Arkadaşlarımız size onu tarif edecekler. Gerek taban gübresiyle karıştırmak suretiyle, gerekse çok inceltilmiş deniz kumuyla karıştırmak suretiyle dekara bir kilogram tohum atıyorsunuz. Gördüğünüz gibi tohum kullanımı çok az. Dolayısıyla maliyet de çok düşük. İhtiyaca göre tabana on sekiz kırk altı ya da üç on beş gübre atıyorsunuz. on beş kilo, yirmi kilo. Ondan sonra çimlendikten sonra bir karış olduktan sonra da dekara yine ihtiyaca göre, toprak analiz sonucuna göre on kilo ile on beş kilo arası üre gübre atmak suretiyle fıstık gibi otunuz oluyor. Yine hayvanlarınızı otlatabilirsiniz. Biçim yaparak hasat yapıp kuru yeşil, yemyeşil fıstık gibi balle yapabilirsiniz. Yani ne olmuş oldu? Ekim ayından başlayan ve tekrar Ekim ayına kadarki süreç içerisinde toplam bir yılı tarlanızda otla geçirmiş oldunuz. Bazı arkadaşlar şöyle denemeler yaptılar. Güzel sonuçlar aldık. Ondan da bahsedeyim size. Ryegrass'ı bahar ekimi yaparken dönüme efendim beş kilo ryegrass tohumu atarken bir kilo da içine tefgras tohumu attılar. Beraber çıktı bitki. Ryegrass sıcaktan dolayı ömrünü tamamlayınca tefgras kaldığı yerden yoluna devam etti. Bunu uygulayan arkadaşlar da oldular. E, tefgras efendim yazın ot ihtiyacım var. Hayvanlarımı nerede otlatacağım? Hayvanları otlatacak yer kalmadı. Onun bunun tarlasına girip duruyorlar diye düşünen arkadaşlar tefgras'ı ekebilirler. Geldik silajlık mısır tohumuna. Arkadaşlar bu bir torbayla bin metrekarede yaklaşık dokuz bin bitki düşürmek kaydıyla beş buçuk dönüm ekebiliyorsunuz. Fiyatını hesapladığımızda tahmini söylüyorum. Dekara tohum maliyeti beş yüz lira ile altı yüz lira arasında. Ama şeker sorgumu ekmek istediğiniz zaman dekar maliyeti üçte bire düşüyor arkadaşlar. Yani mısırın üçte bir tohum maliyeti ile şeker sorgumu ekimi yapabiliyorsunuz.
Mısır silajında yüksek kuru madde ve yüksek nişasta istiyorsanız, kökünden tepesine kadar yemyeşil yaprak aksamı istiyorsanız bu çeşidi kullanabilirsiniz. Her tarafta uyum sağlıyor. yüz gün sonra hasat yapabiliyorsunuz. Bugün ektiniz, yüz gün sonra hasat yapıyorsunuz. Hesabı kendiniz yapın. Bulunduğunuz bölgede ekim yaptıktan sonra yüz gün geçtiği halde hala don gelmemişse sizin çeşidiniz bu. Eğer siz bulunduğunuz bölgede bugün tohumu ektiniz, yüz günden daha önce soğukların başlayacağını, bitkiyi don vuracağını düşünüyorsanız yüz günlük değil de yetmiş günde hasat yapacağınız bir çeşidi seçmelisiniz. Onun için de arkadaşlarımızla görüşebilirsiniz. Geldik şeker sorgumuna. Arkadaşlar yine dekara bir kilogram atarak dönümden on ton yeşil silaj alabiliyorsunuz. Bu çeşit e, yaklaşık dört beş yıldır biliyorsunuz şeker sorgumu tohumu satıyoruz. Çok da beğeniliyor. Bunun ot tipi olanı var. Yani dönüme beş kilo attığımız çeşitler var. E, dönüme bir kilo attığımız çeşitler var. Ben hayvanı otlatmak için kullanıyorum bunu derseniz dönüme beş kilogram kullanmalısınız. Bunun için ayrı bir çeşidimiz de var. Tohum maliyeti düşük. E, bu çeşit dönüme yani bin metrekareye bir kilogram atmanız durumunda on ton size yeşil silaj verebiliyor. Bünyesinde yüksek şeker var. yüzde on dört şeker var. Peki şeker çok olunca ne olacak kardeşim? Hayvan şeker hastası mı olacak filan? Değil arkadaşlar. Hayvanın e, kuru madde tüketimi artacak. Dolayısıyla sütü artacak. Besi hayvanlarında eti artacak. E, bunun bozulması çok düşük. E, bununla yapılan silajlara bakteri kullanmanıza gerek yok. İçerisinde e, şeker olduğu için. Şeker sorgumuna domuz girmiyor. Abi mısır silajı varken neden ben şeker sorgumuyla uğraşayım derseniz, taban suyu seviyesi yüksek tarlalarda şeker sorgumu çok yüksek performans gösteriyor. E, mısır taban suyu seviyesi yüksek olan yerlerde yapraklarında sararma yapabilir. Mısırın düşmanı çok. Zehri var, kurdu var, böceği var, haşeratı var. E, aynı zamanda bu mısıra domuz geliyor. Domuzun yoğun olduğu bölgelerde mısır ekimi başarılı sonuçlar vermiyor. Şeker sorgumuna domuz girmiyor arkadaşlar ve hastalığı, haşeratı da çok düşük. E, üretim maliyeti de çok düşük. Bir şey daha var. Eğer şeker sorgumunu hemen şimdi ekerseniz yüz gün sonra hasat yaparsınız. Tarlada hiçbir şey yapmazsınız. Tekrar sularsınız. Tekrar çıkar. Her üçü içinde arkadaşlar toprak analiz sonuçlarına göre taban gübresi on sekiz kırk altı yirmi kilo, üç on beş yirmi kilo, taban gübresi ihtiyaca göre otuz kilo, on sekiz kırk altı ya da üç on beş otuz kilo. Efendim tefgras için taban gübresi on sekiz kırk altı on beş kilo, üç on beş on beş kilo yirmi kilo arası kullanabilirsiniz. Toprak analiz sonuçları Türkiye ortalamasına göre değerlendirdiğim için bu rakamları söyledim. Üzerine üre gübre, bütün bunlar üre gübreyi çok seviyor arkadaşlar. Ee, bir karış olduktan sonra on beş kilogram bunu atıyorsunuz. Tarlayı çapaladıktan sonra traktör içine giremez hale geldikten sonra on beş kilo ile yirmi kilo arası da birinci gübresini atıyorsunuz. Ben tarlaya bir daha giremem abi diyor diyorsanız otuz kiloyu tek seferde atarsınız. Bu defa bolca sularsınız. Şeker sorgumu üre gübresini acayip seviyor. Ee, içine girilebilecek duruma geldiğinde on beş yirmi kilo üre gübresini atarsınız. Sonra içine giremiyorsanız suyuna katarsınız. Arkadaşlar işte size üç tane alternatif e, yaz bitkisi. Bunlarla mükemmel bir silaj yapabilirsiniz. Genelde gelen bir soru var, onu cevaplandırayım. Mısır silajı mı daha iyi, şeker sorgumu silajı mı daha iyi? Kesinlikle mısır silajı, silajı daha iyi. Neden? Nişastası yüksek. Efendim kuru maddeleri hasat dönemine göre her ikisinde yüzde otuz ayarlayabilirsiniz. Mısır silajının nişastası daha fazla, proteinleri eşit. Bunun nişastası düşük bir miktar ama üretim maliyeti düşük. Koruması çok kolay, hasadı mümkün, her türlü kötü tarlada uyum sağlayabiliyor. Yağmuru bol olan yerde ekim yapıyorsanız da yağmurla birlikte hasada gelebilecek bir üründen bahsettik. Telefon açıyorsunuz, arkadaşlarımız size teknik destek veriyorlar. Kredi kartına taksit yapıyorlar. Şimdi al iki ay sonra öde, şimdi al üç ay sonra şeklinde size e, kolaylıklar gösteriyorlar. Kapıya teslim, kapıda ödemeli seçeneklerle size gönderim yapabiliyorlar. Allah'a emanet olun.